Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Brawl Stars'ta sezonluk görevleri yapıyoruz. Bunları yapacağız. Oynamadığımız karakterleri oynayacağız. Hmm, şimdi ne? Nita, El Primo, Poco, Nita, Dinamit veya Penny. Öncelikle hangisini oynayalım? Çekili olan var. Sıcak bölge var. O zaman biz Nita'yı alalım ve sıcak bölgeyi oynayalım. Nita. Hiç oynamadım lan Nita'yı da. Nerede lan? Nita hangisi? Nita, Nita ha bu. 4 level'a basayım ya ama ayıp olmasın. Evet. Sıcak bölge. Hadi bakalım, let's go. Ne yapıyor bu karakter? Öğreneceğiz. Ultisi ayı atıyordu sanki. Eni gibi. Ne biçim bir map lan? Böyle bir şey atıyor. Yok, ayıp ediyoruz. Üh. Ha, buradan geçmiyor. Doğru. Güzel. Kazanıyoruz herhalde. Çık yardım edin lan bana. Ne bekliyorsun orada? Güzel. Bir de bir. Hem Nita ile hem sıcak bölgeyi hallediyoruz aynı zamanda. Püf. Tamam. Tamam, devam. Nita'ya devam.
Düdüt düt düdüt. Hmm. Hmm. Buna gitmeyek mi? Gel buna gidelim. Boşver onu. Güzel güzel, bravo bebeler. Hadi. Evet, şuraya ayı çıkarayım. Ama adamlar gelip gelip ölüyor lan. <laughs> Adamlar koşup koşup ölüyor. Hı, size yeni ayı. Bayağı değişik mi? Adamlar koştu koştu öldü. Koştu koştu öldü. Güzel. 5 savaş kazan. Görevlere bir daha bakalım şimdi. Knockout modu diyor. 5 savaş kazan. Knockout moduna girelim. Ben bu oluyor arada. Şu da oluyor. Tamam. Şimdi knockout. Knockout'ta 5 savaş kazanalım. Nita ile kasmaya devam edelim. Falan pişman. Yeah, oyna lan. Bu ilk tur bitti güzel. Keşke ultimizi atmasaydık. Kolaydı. Kill bile almamışız. Yani de oynayak bir tek.
Navi, Navi, Navi. Ne yapıyorsun lan? Güzel, güzel. Kolay kolay takalım ya. Nitarino. Güzel. Güzel. Yani temiz, temiz. Ne kill almadık herhalde. Olsun. 4 savaş, 5 savaş. Tamam. 3 tane daha buradayız. Ama Nita ile işimiz bitti. Karakteri değiştirebiliriz. Bunu da kazanırsak Nita ile işimiz bitiyor. Nita. Güzel, o da gitti. Kolay. Güzel. Ha, şimdi Nita ile işimiz bitti. Bakalım şimdi ne var? Penny, B, Moe. Tamam, bunu Penny ile yaparız. B ile olan çok fazla şey var. Bak bunda B var. Bunda B var. Bunda B var. O zaman bizim B oynamamız lazım. O zaman B oynayalım. Nerede B? B, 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 bu değil B. Neredesin lan B?
For the colony!
Karakter de.
So many specimens to discover.
Karakter de pek çirkin gibiydi ama hadi bakalım.
What a fascinating biosphere!
Öleceğim ben. Oh.
This is most unfortunate.
Ya bana değmedi ama ya. El Primo döv onları. Hepsinin canını azalttım. Dövün onları.
El Primo döv onu da. Hadi El Primo yaparsın. Güzel, hadi bir tane kaldı. Bravo takım. Bravo. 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 Bizim ultimiz ne acaba? 3200 canım var ya. Böyle karakter mi olur? Güzel. Ultim ne acaba?
Hope you like bees.
Anlamadım. İyi. Kazandık ama demeçler vurmadım herhalde.
I'm buzzing.
Devam. Geliyor musun? 9620. Bir ile 10 maç oynamam lazım herhalde. Ya da başka bir modda belki daha çok demeç vurabilirim.
What a fascinating biosphere.
Evet. Yani kazanıyoruz da adamlar kötü.
Beautiful. The hive never forgets.
Penny nereye saldırıyorum Penny? E bu da bitti. Kaç bin demeç vurduk acaba? 8500.
I feel like a queen bee.
Şimdi 5 savaş kazan bitti.
So many specimens to discover.
Ne oynayalım? Görevlere bir daha bakalım. Şimdi bir 15 düşman yok et. Tamam, bu ikisi için bir oynayacağız. Başka ne var? Hasar işi biraz sıkıntı. Hasar işi biraz sıkıntı ama Cesur oynayacağız ondan sonra. 15 düşman yok et var. Ha, bu da olur. Tamam, o zaman Cesur'le demeç de vurur. O zaman şimdilik biz 3 savaş daha kazanalım bir ile. Nerede kazanalım peki 3 savaşı? Nerede fazla demeç vurabiliriz? Bilemedim ki. Savaşta bunda iyi vurur muyuz acaba? Deneyelim. Banana.
Be cool.
Ne oluyor? Adamlar nereye gitti? Ha, boşa vurduk iki tane.
Bu karaktere nasıl damage vuracağım ki ben?
Let's see what's buzzing. Can you be more annoying?
Bizim şu at adam herkesi öldürdü zaten. İşimiz zor. 6000 damage vurmuşum.
High five!
Neyse. Çok zor. 100.000 hasar vurmamız.
So many specimens to discover. Let me be. Think of the ecosystem.
Adam AFK.
Be cool.
Neyse anla ki. Kaybetmekten yana sıkıntımız yoktu.
Be cool.
Ya bu karakter ne kadar çirkin.
Think of the ecosystem.
<laughs> Hiçbir işe yaramıyorum resmen bu karakterle. Karakteri bitsin acilen.
What a fascinating biosphere.
Önümdeki adama da vuramıyorum ki. Hiçbir şey yaramıyorum la.
Believe in yourself.
3000 damage vurmuşum. Tamam şu Bea'nin savaş kazanını bitireyim de. Sonra başka karakterlere geçelim. Bununla işimiz zor. Bununla olmaz. Dırıt dıt dırıt.
Let's see what's buzzing. Beautiful.
Damage vurduk lan ilk defa.
I'm the bee's knees.
Evet.
Let's go explore. Buzz off. Think of the ecosystem.
Bilmiyorum ultim ne işe yarıyor onu anlamadım.
Let's go explore.
Ne yapıyorsun deli?
Mind your own beeswax. Think of the ecosystem.
Neyse adam öldürmek iyidir.
Be cool.
This is most unfortunate.
Kaçırdım topu, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun lan? Saldı oyun.
Let's go explore. Call me honey.
Evet, güzel. Biraz damage vurduk herhalde bu sefer. 22.000. Güzel.
Queen Bee!
Şimdi bir çıkalım bakalım görevler ne durumdayız.
Let's see what's buzzing.
Bekle, çık. Ha, neden bu YouTube açıldı? Şimdi B, Jesse, El Primo. Damage var. Knockout modunda düşman yok et var. Şunu yapmak lazım. Bunu kimle yapsak? Jesse ile mi yapalım? Jesse ile knockout moduna girelim hadi. Jesse, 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 Jesse neresinden Jesse? Bende Jesse mi yok?
Sorry.
Sorry. Knockout moduna girelim. 9 düşman yok etmemiz lazım. Karakter ne yapıyordu lan? Bu Jackie değil mi Jesse?
Where will I put my friend?
Bu 1 desek. Bu 2 desek. Bu da 3 olur mu? Bana bırakın.
Lady Score!
Bana bırakın. Olmadı. Olsun. 2 tane yok ettik. Kaldı 4. Bir tane daha yok ettik.
Sorry.
Olmuyor. 2 tane daha yok ettik. Kaldı 2. Tamam. Hepsi oluyor. 15 memleket de var. Tamam.
We can do this. Don't mess with Jax.
Herkes biz yok ediyoruz ama arkadaşlar. Adam AFK kazandık.
Ne iyi. 3 tane mi yok? Tamam, devam edelim burada. İki görevde bitirelim. Bugün bitirelim ondan sonra. 8 düşman daha gitmemiz lazım. 8 çok lan. Bu modda sıkıntı mı acaba? Neyse. 8 ne diyor kaderiz? Düşüneyim şöyle. Futbolda falan daha koyuyorlardır. Daha uzun sürüyor ya.
Where will I put my friend?
Burayı devam. İkisini aynı anda bitirsek. Bayağı 1500 XP. 7 tane de düşman öldürsek bu arada. Tamamız. Dürüt dürüt dürüt.
Time to get constructive.
Bana ölün. Bana ölün. Kimse bana ölmedi. Sıkıntı büyük. Bana ölmüyorlar ama. Ama bana ölmüyorlar ama. Kimse bana ölmüyor. Hiç kill alamadım. <laughs> Deme işte vurdum, hiç kill alamadım. Neyse. Devam. En azından şu hasar işini yaparsam o kill almak için başka bir moda geçebilirim. Dürüt dürüt dürüt.
We can do this! Ahoy, mateys!
O bana ölmedi. O bana öldü. Ben de ben öldüreyim. Hayır. Neyse bir birdir. Ne yapalım? Öldüler. Abi. Evet, sonuncu onun bana ölmedi. Hı. Şimdi başka bir mod.
Where will I put my friend?
Daha çok nerede adam öldürürüz? 5'e 5'te karambol oluyor. Oralarda öldürürüz herhalde.
Build and brawl.
Bu 1 desek. Bu 2 desek. Bu 3 desek. Güzel.
Technology wins.
3 tane gitti bile. Atma la gol. Attı. Neyse. 3 tane aldık. 3 tane daha alsak şimdi.
Jess will fix it.
Tamam.
Oh, no, you didn't.
Adam öldüremedik ve oyun bitiyor değil mi? Doğun lan çabuk. Aa, kimse öldüremedik. 3 kişi daha öldürmemiz lazım. Bir el daha oynayalım. 3 kişi daha öldürüp çıkalım.
We can do this.
Fazla vuruyor. Bana ölmüyorlar ki ya. Bana ölün lan. Bir tane öldürdük desek. Onun ne? Bir aldık. İki almamız lazım. Bir tane de almamız lazım.
Jess will fix it.
Hadi. Canlar azalsın biraz şöyle. Bu iki desek. 3 oldu mu?
Sorry.
Umarım olmuş. 3 oldu herhalde. Burada 4 desek. Güzel. Tüm görevleri yaptık. Evet arkadaşlar, görevleri yaptık.
Put my friend.
Bayağı görev yaptık değil mi? Az görev kaldı. Bunlarla. Tamam, güzel. Bunlar da yarın yaparız artık. Hemen Battle Pass ödüllerimizi alalım. Bayağı bir ödülümüz oldu. Hadi güzel bir şey ver. Epic. Altınlar lazım. Super Rare.
Güzel bir şey ver. Epic. Olur. İleri Lawrie'yi bulursak olur, değiştir. Tamam.
Carl is my name. Geology is my game.
Aha, efsane karakter kimi verdi? Yok, sürücüsü kim verdi? Ha, zaten ver bir de sürücü. Almadığımız bir şey var mı buralarda? Hepsini almışız herhalde. 6300'ümüz oldu. Bu 6300'de ne yapalım? Ne yapalım?
Try again.
Evet, karın hiper şarjını alalım mı? Hadi alalım. 5000 çok. Bir de hangisini alıyorduk? Şunu alacağız herhalde ama emin değilim. Bakmam lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazıp benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bay bay.